Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur hayatınızda. Evet, bugün sizlerle ne konuşacağız? 22 Şubat'ta çok bariz bir şekilde kendisini gösterecek olan ama 19 Şubat'ta da etkileri ufak ufak başlamış olan bir transitimiz var. Nedir bu? Venüs'le Mars'ın Kova burcundaki kavuşumu. Şimdi Venüs-Mars transitiyle özellikle samimi ilişkiler arzusunu arttırıyor. Yoğun bir cinsel tatmin ihtiyacından hareketle özellikle bir birleşme ve yeni biriyle tanışma, belki de tanıştığınız bir insanla daha yakınlaşma olasılığınızı da çok yükseltiyor olabilir ve çok dürtüsel olacağımız bir etki olduğu için insanların hemen cinselliğe başvurması söz konusu olur açıkçası olabilir. Bunun haricinde biraz da bir saldırgansal bir durum söz konusu, biraz içgüdüsel bir durum söz konusu, böyle dürtüsel. Daha saldırgan olabiliriz, böyle daha bir şey ama çok fazla değil. Tabii ki o kadar fazla yoğun değil. Yani geride bıraktığımız Plüto-Mars kavuşumu kadar yüksek bir saldırganlık değil ama hafif bir böyle şiddet şeyini de içinde barındırabilir. Çünkü cinsellik de biliyorsunuz şiddet de çok birbirine yakın şeyler. Daha hassas ve şefkatli tarafımız hakim olacak bu dönemde. Özellikle romantizm bulma şansımız da çok yüksek olacak. Biriyle birliktelik söz konusu olabilir. Tutkularınız artacak, cinsel çekiciliğiniz artacak. Partnerinizle veya potansiyel partnerinizle etkileşimlerinizi çok güzel bir şekilde etkileyecek. Bunun haricinde artan karizmanız, popülerliğiniz, sosyalleşmeyi daha keyifli ve heyecanlı bir hale getiriyor olacak. Bunun dışında yeni arkadaşlar edinmek için muhteşem bir zaman dönemi, muhteşem bir zaman. Yaratıcılığınızın yine çok artacağı ve yaratıcı faaliyetlerden de memnuniyet duyacağınız bir dönem. Özellikle dans gibi, heykel gibi hem yaratıcılığın olduğu hem de fiziksel unsurların olduğu belirli fiziksel çalışmalardan, büyük fiziksel ve duygusal unsurlardan çok büyük keyif alabilirsiniz. Bunlar da ön planda olabilir. Bunun haricinde bir de rutin işlerinizi daha keyifli yapabilirsiniz. Hayattan daha fazla keyif almaya başlayabilirsiniz.
Mutluluk getirecek bir transit açıkçası. Partiye gitmek, eğlenmek, sosyal ortamlarda bulunmak, yeni insanlarla tanışmak çok keyifli şeyler getirebilir size. Özellikle de Kova'yla da birleşimi söz konusu olduğu için. Kovanın özelliklerinde de var ya o sosyallik ve yeni tanışmalar, buluşmalar falan. Arkadaşlıklar adına da çok güzel bir dönem, ilişkiler adına da çok güzel bir dönem. Tabii ki kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz. Özgüveniniz çok iyi çalışacak. Daha inanarak yapacaksınız bir şeyleri. Mesela bu aşkta işlemese bile iş hayatında da olabilir. İş hayatında da çok güzel atılımlarınız olabilir. Girişimleriniz olabilir. Kendinize olan güveniniz artabilir iş hayatınızda. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu konuyla alakalı bu kadar. Umarım çok faydasını görürsünüz. Sizi böyle bir kapalı yerlerden alıp böyle bir dışarıya atacak, fırlatacak gibi bir his var içimde. Öyle bir enerji verecek size. Çok güzel, yüksek bir enerji verecek gibi düşünüyorum. Danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız olursa aşağıya WhatsApp numarasını yazdık. Özellikle doğum haritanızı lütfen arkadaşlar alın, ertelemeyin. Doğum haritası çok özel bir çalışmadır. Çok nasıl diyeyim, çok hayatınızı böyle yönlendirebileceğiniz bir çalışmadır. Kadersel bir çalışmadır. O yüzden lütfen doğum haritanızı almayı unutmayınız. Benim en büyük tavsiyem o. Lütfen öncelikle doğum haritası. Öngörüden çok çok öngörü geliyor bize. Öngörüden çok doğum haritası lütfen, çok değerli, çok kıymetli bir şey. Şimdi de fiyatlar gayet uygunken bu fiyatlardan faydalanın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.